Evet sevgili dostlar, merhabalar. Bir YouTube videomla daha sizlerleyim. Bugün neye değineceğim? Açık büfe, serpme kahvaltı ve iftar menüleri bence kalkmalı. Daha doğrusu yıllardır söylüyoruz. Yılda yüz elli bin tona yakın yiyecek çöpe atılıyor. Ve maalesef ama maalesef dünyayı ve yurt dışını dolaşmış bir insan olarak bu işi Müslümanların beceremediğini üzülerek söylemek istiyorum. Farklı dinden insanların ülkesine gidiyorsun, müsriflik yok. Herkes tabağını yiyeceği kadar alıyor. Öyle eğitilmişler. Mesela onların otellerinde e, açık büfe kahvaltıda çok az bir şeyler var. Ve değişik. Fakat bu bir kültür. Ama Müslüman bir ülkede, yani yüzde doksan dokuzu neredeyse Müslüman olan bir ülkede, Türkiye'de serpme kahvaltı görgüsüzlüğü, e, iftar menüsü bilinçsizliği ve görgüsüzlüğü, e, en önemlisi inanç konusundaki bilinçsizlik, e, açık büfenin doğru e, algılanmış olmamasından dolayı açık büfe kahvaltı, serpme kahvaltı ve iftar menülerinin yasaklanmasını herkesin ödeyeceği para kadar, o, o farklı bir psikolojidir. Yani siz menüden ödeyeceğiniz kadar koyarsanız, yani oradan ısmarlarsanız e, müsriflik yapmıyorsunuz. Ama size atıyorum elli lira fix menü ya da yüz elli lira dediği zaman geri kalanının çöpe gitmesi sizin için umurunuzda, bazıları için umurunda olmuyor. Daha doğrusu çoğu için olmuyor. En acıdığım da en üzüldüğüm de iftarlara davet ediliyorsunuz. E, iftarlarda sofralar bezeniyor. E, on sekiz saate yakın aç kalıyoruz Allah rızası için, ama Allah'ın en çok üzerinde durduğu nimetin çöpe atılması, işte müsriflik, hepsi iftar sofralarında yapılıyor. Müslümanlar kendi elleriyle bir ibadeti yerine getirirken öbür tarafından o da yani Allah'ın emri olan ve günah olan nimet ya çöpe atılıyor. Ee, onları umursamıyorlar. Böyle bir Müslüman toplumunu siz hangi din düşmanına karşı e, birleştirebilir veya ona karşı tepkilerini e, inanabilirsiniz? Onun yanında gerçekten bu kadar insan açken, bu kadar insan yardıma muhtaçken açık büfe kahvaltılar gerçekten büyük bir görgüsüzlük. Yiyeceğinizden fazla. Bir de bazı lokantalara gidiyorsunuz. Mesela bir kişilik menüyle iki kişi doyabiliyor. Fakat onlar ısrarla hayır iki kişi almak zorundasınız diyor. Biz mesela arkadaşlarımızla şöyle yapıyoruz. Bir lokantaya gittiğimizde ortaya bir ana yemek, bir salata söylüyoruz. E, ve eğer doymazsak bir daha isteriz diyoruz. İnanın hepimiz doyuyoruz. Hem sağlık açısından da bu böyle. Hem hepimiz doyuyoruz hem de çöpe yemek gitmiyor. Ben prensip olarak yani kırıntıyı bile atmıyorum. Onları bile ya ağzıma atarım ya da kuşlara atarım bir şekilde. Ama Malesef Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. İnançlarımızla yola çıkmışız. Yıllardır bu inanç davasını veriyoruz. Bu uğra bedeller ödemişiz. Ama kalkıyorsunuz Cenab-ı Allah'ın nimetini çöpe yolluyorsunuz ama onların fotoğrafını paylaşıyorlar Instagram'da, orada burada. Niye hava atacaklar? İşte biz böyle bir hayatımız var. Biz böyle güzel ya yani çöpe yemek attığınız zaman e, statü atlamıyorsunuz, günaha giriyorsunuz ve aşmış insanlar tarafından da garip karşılanıyorsunuz. Evet, en acısı da dediğim gibi Müslüman bir ülkede nimetin bu kadar çöpe atılması. Malesef <laughs> Müslüman olmayanlar bu konuda daha bilinçli. Afrika'daki açları gördüğünüzde içiniz acıyor. O e, sofradakini atarken çocuklarınız yemek beğenmiyor. Yani onları da böyle e, atarken içiniz acımıyor. E, hani Oscar ödüllü aktör var ya, adını unuttum şimdi. Bu dünyada ne zaman adalet sağlanır? E, Afrika'daki anne de çocuğuna tabağındakini bitir dediği zaman sağlanır diyor. Gerçekten de öyle bir durum. Ama bakıyorsunuz şimdi <laughs> Müslümanlar İslam'a karşı o kadar davranışta bulunuyor ki, bakın bireysel ibadetleri geçtim. Onlar herkesin namaz kılmaz ama farklı şeylere dikkat eder. Oruç tutmaz, farklı şeylere. Onlar da olması lazım. Mesela ben tesettürlü değilim ama doğru tesettürsüz olanları, o başörtüyü kullananları kimse görmüyor. Benimki de hak değil. Allah e, ikrahlığını versin, hidayet etsin. Bu benim nefsimin zafiyeti ama maalesef sevgili arkadaşlar, <laughs> Müslümanlar düşmana bahane bulmasınlar. Bizim kendi kendimize <laughs> yaptığımızı düşmanlar bize yapmıyor. Evet, serpme kahvaltı, açık büfe ve özellikle iftar menüleri yasaklanmalı. Bakın patır patır İngiltere'den kıtlık sesleri geliyor. Marketler boşalmış. Bu da o oyun dediğimiz o puzzle'ın bir parçası. Ama insanlar yani valla Allah'ın izniyle ben şöyle diyorum. Ben çok dikkat ediyorum. Ben hiçbir zaman aç kalmam. Ama çünkü atarsan yani atmıyorsun. Paylaşmaya gelince paylaşmada cimriler, atmaya gelince çok bonkörler. Yani gerçekten bazı tiplere bakıyorum. İnsanlarla paylaşmaya gelince çok cimriler ama fotoğraf paylaşacak, işte millete hava atacak, görgüsüzlük yapacak, çöpe atmaya, çöpe atmakta çok bonkörler. Hayat bumerang gibi dönüp dolaşıp size geliyor. O yüzden şu yediğinizin içtiğinizin şükrünü, kadrini, kıymetini bilin. Allah korusun. Allah açlıkla terbiye etmesin. Hastalıkla terbiye etmesin. Ama gerçekten açık büfeler, serpme kahvaltılar ve iftar menüleri. Özellikle Müslüman bir ülkede iftar menülerinde çöpe gidenin haddi hesabı yok. Ne yaptın? Bütün gün aç kaldın, oruç tuttun. Ha, onu da tutma be mübarek diyeceğim şimdi. Ya demiyorum da günaha sokacaksınız. Onu da tutma be mübarek.
Sen nefsini terbiye ediyorsun açlıkla ama sofralar dolu, yemekler çöpe gidiyor. Evet, dinde her şeyin yeri ayrı ama e, aklında bir yolu var, bir mantığı var. Bu yüzden çok müsrif bir toplum olduk. Çocuklarınız müsrif, evde yemek varken dışarıdan söyle. Yani bu çocuklara en ufak bir sıkıntıda siz neyin tatminkarlığını öğreteceksiniz? Doğru çocuklar yetiştirin. Tok gözlü çocuklar yetiştirin. Şükreden çocuklar yetiştirin. Unutmayın, çocuklarınız istediğiniz gibi olmuyor. Siz nasıl isterseniz öyle oluyor. Peygamber Efendimiz ne güzel öğretileri var yani. Onları birazcık alın, e, hayatınızda uygulayın. Valla hani belki hoşunuza gidecek bir örnek değil ama Hristiyanların yemek yeme kültürünü, yani o haramlar dışında doyacakları kadar alma kültürünü alın. Dinlerini değil de o bazı yaşam tarzındaki örnekleri alın diyorum. Çünkü maalesef görüyorum ki Müslüman bir ülkede biz bunu maalesef Müslümanlar başaramıyorlar. Başaramıyorlar. Bunu da söylediğiniz zaman diyor ki çok konuşuyorsun. Yok, ben doğru konuşuyorum. Çok konuştuğum için değil, doğru konuştuğum için birileri hazmedemiyor. Hiç önemli değil. Kimseye eyvallahım yok. Doğruları söylerim. Alırım başıma efeler gibi giderim ki yapmışımdır. Herkes görmüştür. O yüzden no problem. Biraz kendimize gelelim ya. Biraz kendimize gelelim. Evet. Tekrar ediyorum. Ne olur? Şu serpme kahvaltı, açık büfe ve özellikle iftar menüleri iptal edilsin, yasaklansın. Herkes parasını ödeyeceği kadar sipariş verirse inanın yüzde seksen seksen beş çöpler ekmekle, yiyecekle dolu olmaz.